Abdest almasını öğrendim. Namazın şartlarını öğrendim. Sureleri de öğrendim. Sabah namazını, öğle namazını da. Yarın Mustafa Hoca'dan yatsı namazını da öğreneceğim.
Aferin sana. Al oğlum. Bu da senin hakkın.
Hayır, içmeyeceğim. Onu da satalım.
Olmaz. Al dedim.
Emine kız. Hadi ben gidiyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi gari Emine.
Oğlum ben yola çıkıyorum. Sen sütünü iç, bir şeylerle karnını doyur. Sonra da ineği dolaştırırsın. Mustafa Hoca'ya da gitmeyi unutma, tamam mı canım?
Tamam anne.
Geldim.
Sadece bu ikisi mi var?
He ya.
Benim de dolu süt var baksana. Ne oldu? Hasta falan mı senin inek?
Yok be Neriman abla. Sadece bir bardak ayırdım çocuğa. İki günlük süt işte.
Oo! Sen böyle süt satacak olursan hiç kazanamazsın. Boşuna eziyet. Bak benimkilere. Kız yoksa sütü sağdığın gibi mi dolduruyorsun?
He.
Su falan ilave etmiyor mu?
Yo.
Sütçülükte acemi olduğu nasıl da belli. Buyurun buyurun. Organik ürünler bunlar. Organik ürünler. Kabak, yoğurt, mısır unu, süt.
Hoş geldiniz.
Bunların hepsi organik mi?
Organik tabii.
Bakayım.
Süt. Süt. Buyurun.
Vejeteryansanız tarladan tezgaha geldiler.
Buyurun.
Yoğurdun nasıl?
Bıçakla kes peynir gibi.
Süt alacağım. Kaçtan vereceksin?
Dörtten veririm sabah saat.
Dört mü? O ne ya? Çok pahalı veriyorsun sen.
Ee, sen bilirsin.
Senin sütün kaç para?
Bilmem. Şişeyle veriyorum. İkisi beş lira.
Seninki daha hesaplı. Bakayım. Bozuk gibi duruyor. Süt tozu mu kattın buna?
Tövbe. Daha yeni sağdım getirdim.
Aa, kalsın.
Buyur hanım.
Ha işte süt dediğim böyle olacak. Pahalı ama olsun. Bunu alacağım. Bunu da alayım.
Tamam.
Yoğurt ver, mısır unu ver.
Buyur. Buyur.
Yumurtalar güzel görünüyor. Bunlar da organik değil mi?
Buyurun hanım.
Yumurtadan da ver.
İçinde otuz tane var. İstiyor musunuz? Üç liradan vereyim.
Olur olur ver. Bey, gel hadi al şunları elimden.
Buyurun beyefendi.
Kaç lira bunlar?
Hepsi yüz elli.
Yüz elli. İyi bakalım al.
Sağ olun, sağ olun.
Hayrını gör.
Hadi güle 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 güle.
Hayırlı işler.
Yine bekleriz. Nak gelirsin. Benim dediğimi yapsaydın senden de alırdı. Su katacaksın.
Olur mu öyle şey?
Müşterinin istediğini yapacaksın bu devirde kızım.
Ama haram değil mi?
Ay Emine, bu zamanda haram mı kaldı? Gemisini yürüten kaptan. Bu zamanda aklını kullanacaksın. Müşteri memnuniyeti. İstersen ben sana öğretirim.
Yok, olmaz.
He?
Haram.
Aman sen bilirsin.
Süt. Süt.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Halil Bey'le görüşecektim.
Halil Bey sahibi buranın.
Telefonla haber bırakmış. Mutlaka uğrasın demiş.
Öyle mi? Gel.
Allahu Ekber.
Bekle sen.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bir genç geldi efendim. Siz çağırmışsınız.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Adı Efraim Demir.
Tamam tamam. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Ben de seni bekliyordum. Geç otur. Demek ki o genç sensin. Söylendiği gibi çok iyi birine benziyorsun.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Oğlum Mert, o da yanımda çalışıyor. Bak evladım, hemen mevzuya geçelim. Bu küçük mandıra benim. Kastamonu'dan süt topluyoruz. Bana güvenilir insanlar lazım. Şimdiye kadar aldıklarımdan çok problemler çıktı. Bu süt işi hassas iştir. Leke kabul etmez. Birçok müşterimiz var. Küçük bir leke itibarımızı mahveder. Ayrıca ben ticaretime haram bulaşmasını istemiyorum. Bu yüzden müşterilere karşı ölçüde tartıda dürüst olacak bir delikanlı arıyordum ki eşim seni tavsiye etti. Şimdi diyeceksin ki eşim seni nereden tanıyor? Oğlum, ver şu aile fotoğrafını. Hatırladın mı?
O hanımefendi, hastanedeki, benden adımı soyadımı adresimi almıştı. Sebebini soramamıştım.
Hastanede yatarken senin dürüstlüğünü görmüş. Efendi bir genç olduğunu anlamış. Bana da tavsiye etti. Neyse, bunları daha sonra konuşuruz. Şimdi oğlum seni muhasebeye götürsün, sigorta işlemlerini başlatsın. Ne kadar maaş alacağını da söylesin.
Gel arkadaşım, muhasebe inelim.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Benim dediğimi yapsaydı senden de alır. Su katacaksın.
Olur mu öyle şey?
Müşterinin istediğini yapacaksın bu devirde kızım.
Ama haram değil mi?
Ay Emine, bu zamanda haram mı kaldı? Gemisini yürüten kaptan.
Abdestin farzları dörttür. Yüzü yıkamak, elleri dirsekleriyle birlikte yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarıyla birlikte yıkamak. Teyemmümün farzı iki. Namazın içindeki farzları altıdır.
Allah'ım. Ama bu para yetmez ki.
Bunlara rükün denir.
Ne yapacağım ben?
İftitah veya tahrime tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, son oturuş.
Bu para yetmez Kastamonu'ya gitmeye.
Namazın dışındaki farzlar: Hadesten taharet, necasetten taharet, setr-i avret, istikbali kıble.
Kolay gelsin komşu.
Kolaysa başına gelsin.
Bir şey mi diyecektin?
Şey, bana biraz borç para verebilir misin? Oğlumu Kastamonu'ya götüreceğim de.
Vallahi yok. Her gün bidon bidon süt, sepet sepet yumurta satıyorum. Ama yine ilaca doktora gidiyor.
Öyle. Sen de o hastalıktan kurtulamadın gitti.
Kızım ama sen de inat ediyorsun. Ben sana çok para kazanmanın yollarını söylüyorum. Ama beni dinlemiyorsun ki. Millet ne yapıyorsa sen de yap. Ne var ki bunda? Bak ben sana fetvasını vereyim. Korktuğun şeylerin günahı bana gelsin. Ben her gün yapıyorum.
Olmaz. Yol parasını nereden bulacağım? Hiç param yok. Kocama söz verdim. Oğluma söz verdim.
Emine kızım.
Ah.
Senin oğlanı yine mezarlıkta gördüm. Çocuğa mukayyet ol kızım.
Ah. Şimdi buralardaydı. Kaşla göz arasına gitmiş yine bu çocuk.
Git kızım getir onu. O yaşta bir çocuğun mezarlıkta bu kadar uzun kalması uygun değil. Beni dinlemedi. Mesut'a da Yasin okudum.
Allah senden razı olsun Halime abla.
Kocan gibi siz de hep iyilerle olun inşallah kızım.
Amin.
Abdest almaya önce niyet ederim. Ellerimi yıkarım. Sağ elimle ağzıma üç defa su alırım. Burnuna da üç defa. Üç defa yüzü yıkamak. Sağdan başlayarak üç defa kollarımı yıkarım. Başımı avuç içiyle, dışıyla ensemi, parmaklarımla kulaklarımı mesederim. Sağdan başlayarak ayaklarımı üçer defa yıkarım. Doğru yaptım mı baba? Babacığım biliyor musun? Az kaldı. Kastamonu'ya gideceğiz. Şeyh Şaban Veli Camii'nde ilk namazımı kılacağım. Abdest almasını öğrendim. Sureleri de öğrendim. Şimdi sana öğrendiğim sureleri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Nasıl? Doğru okudum değil mi baba?
Götüreceğim oğlum. Seni Kastamonu'ya götüreceğim. Başka çarem kalmadı. Para kazanmam lazım. Oğlumu götürmem lazım. Hem su katmayınca almıyorlar da. Evet. Katmalıyım. Katmalıyım. Allah'ım. Sadece oğlum için yapıyorum. Sadece onun için. O namazını kılsın. Kocamın vasiyeti olsun diye.
Emine kız, hadi ben gidiyorum.
Ne bu bereket kız? Ne oldu senin nine? Yoksa dediğimi mi yaptın ha? Ha, iyi yapmışsın. Bak böyle aklını kullanacaksın işte. Millet harama alışmış kız. Haramzade olmuş. Yediği içtiği karışık kuruşuk olmazsa dat alamaz olmuş. Ahir zaman mı ne?
Oğlum, ben gelene kadar Sübhaneke ezberle, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi.
Çocuğu hocam edeceksin kız. Ne zaman görsem sure okuyor. Devre mülklerin son günü bugün. Kaplıca müşterilere organik organik diye yırtınacaklar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de marketten paket paket mısır unu aldım. Kendi su değirmenimde öğüttüm diye yutturacağım. Ha, unutmadan söyleyeyim. Marketten yumurta alırsan üzerindeki tarihi kazımayı unutma. Reçelleri iyi akıl etmişsin. Bunlar da gider.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On gün kaldı, yaşasın.
Organik ürünler bunlar. Organik ürünler.
Hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Buyurun buyurun. Buyurun.
Yeşil soğan kaç lira?
Kaç para bu kabak?
Bir lira.
On lira.
Bir lira mı?
İyi, alalım o zaman. Buyur.
Bereket versin.
Mısır unu ister misiniz?
Yok kalsın.
Kabak da aldım bir tane.
Tamam. Bunları alayım, kaça verirsin? Sana dedim kadın.
Kaç para diye soruyorlar.
Ha? On lira.
Bunları alayım o zaman. Kaç lira etti?
otuz lira versen yeter.
Otuz lira versene.
Buyurun.
Demedim ben sana. Ticaretin kuralı bu. Müşteri veli nimettir. Ne isterse o olur. Al al.
Ama benim içim rahat değil.
Rahat olsun rahat. Paraları kaptın yine. Bize de müşteri bırak.
Kısa zamanda o kadar paran olacak ki istediğin yere gidersin artık.
Takma kafanı. Rahat ol. Senin bu yaptığın sevap. Oğlun namazını kılsın diye yapıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.